Bu sayede görüşebildik.
Şimdi gözümün önüne senin çocukluğun geldi. Süheyla'nın elinden tutmuş, gözlerini koca koca açmış, bana bakıyordun. Geçirdik yılları beraberce. Sen yetiştin, kurtardın kendini. Hayatta muvaffak da oldun. <coughs> Zamane genci olsan gözüm arkada giderdim. <coughs> Ama şimdi sen varsın diye gönlüm rahat. Süheyla'yı da, Meleği de kollayacağına, başlarından eksik olmayacağına eminim. İkisi de sana emanet çocuk. Onların ellerini bırakma. Ölüler için üzülmeyin. Onlar dinleniyordur.
Baba, benim atımı hazırladım sana.
İyi yapmışsın. Sen yoksun diye kaç gündür dolaşmıyordu hayvan.
Sana da hiç yardımcı olamadım son günlerde. Tek başına kaldın.
Beni düşünme sen. Birkaç gün çiftlikten uzaklaşmam bir bakıma iyi oldu. Ne çok iş üstlendiğini daha iyi gördüm. Sana haksızlık ettiğimi daha iyi anladım. Genç olduğunu, başka hayallerin olabileceğini unutmuşum. Yapmak istediğin neler vardır kim bilir.
Baba, böyle konuşma. Ben şikayetçi değilim ki, bu benim seçimim.
Yok, farkındayım. Bu çiftlik seni aşırı meşgul ediyor. Kendine zaman ayıramıyorsun. Tabii ki kendini geliştireceksin. Mesleki toplantılara katılacaksın. Kariyerin için bir fırsat bulman hoşuma gitti. Yabancı hocalar da gelmiş, öyle mi?
Hı hı.
Hadi ben Defne'yi daha fazla bekletmeyeyim. Gel. Gel.
Meleği de yanında götürmeni hiç anlamıyorum Demir. Nereden icap etti şimdi bu?
Ben özledim demiştim telefonda. Zaten özledim de.
Evet, mesele bu kadar basit.
Sen oradasın. Yetmiyor mu? İkinizin de birden o şehirde olması hiç hoşuma gitmiyor.
Bir iki gün yanımda kalmasının ne mahsuru var teyze? Meleğin abisine ihtiyacı olamaz mı? Hem ben de özledim onu. Ayrıca Meleğin şu sabun merasimini izlemesini istiyorum. Geç kalıyoruz teyze. Hadi görüşürüz.
O töreni ben gayet iyi hatırlıyorum Demir.
İsteklerin, umutların bir parçasıdır. Kalabalıktan birisindir. Oysa hep özel olmak, farklı olmak istersin. Bunu hayal edersin. Al bunu. Törende abine verirsin.
Nedir bu? Bildim bileli boynunda taşırsın. Niye çıkardın ki?
Nereye? Bir şey sorduk.
Demir Bey'in çiftliğine.
Niyeymiş?
Artık orada çalışacağım. Asi ablanın yanında.
Asi ablanın yanında çalışacaksın. Asi ablan orada mı çalışıyor?
Hı hı. Asi ablam sayesinde ben de devamlı iş buldum. Sağ olsun. Allah'ını seviyorsan peşimi bırak. Ben buraya geçim sıkıntısından geldim. Beni rahat bırak ne olur.
Birazdan sabun dökülecek.
Defne, inanamıyorum. Çok sevindim seni gördüğüme.
Ya Melek, ne yapıyorsun sen burada?
Abimle geldik.
Asi. Bu Melek. Demir'in kardeşi.
Merhaba.
Merhaba.
Defne ile biz de daha yeni tanıştık. Çok şaşırdım birden görünce.
Hadi şimdi töreni izleyelim, sonra konuşuruz.
Tamam, ben de çok merak ettim.
Heh, Asi nerede Ökkeş?
Görmedim Cemal Ağa.
Nerelerde bu kız ya? Allah Allah.
Demir'in çiftliğinde çalışıyor. Arıyorsan orada bulabilirsin.
Ne diyorsun sen be? Abuk sabuk konuşma gene.
Herhalde İhsan Bey senetlere karşılık ilk Asi'yi verdi.
Aslan! Bunu bana nasıl yaparsın ha? Ben babasına bunu yapan bir kız evlat yetiştirmiş olamam.
Bu geleneği sürdürme imkanı bana çıktığı için çok mutluyum. Yıllar önce buraya çok yakın bir yerde elimdeki altın sabuna atılmıştı. Altını bulan kişi aynı altının tekrar atılmasını istedi. Ben de onun isteğini yerine getireceğim. Bu altın bir sembol. Hatırlamanın, unutmamanın sembolü. Kocaman kalıp eriyecek, İçinde ne sakladığını biriniz bulacaksınız. Bunun adı umuttur. Hepinizin elleri köpük köpük umutlu olsun.